Jüpiter, Ay, Venüs aynı hizada sıralanıyor. 22 Şubat saat 19.25'te Jüpiter, Ay, Venüs neredeyse dip dibe sıralanışı görsel bir şölen sunuyor. En altta parlak olan Venüs, üstte Ay, onun yukarısında Jüpiter bulunuyor. Üç güzel cisimden Ay ve Jüpiter ikisini baz alıp bakarsak bayrağımızın eşsiz güzelliğini gökyüzünden bize izletiyorlar. Thank you.